Arkadaşlar merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Güzel, sağ olun. Evet, ülkemiz için, milletimiz için, silahlı kuvvetlerimiz için, hava kuvvetlerimiz için, muharip hava için hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar iyi akşamlar. Sağ ol. Güzel, sağ olun.
Tüm komşularımızın siyasi bütünlüğüne, efendim toprak bütünlüğüne saygılı olduğumuzu, sınırlarına saygılı olduğumuzu defalarca, binlerce kez söyledik. Söylemeye devam ediyoruz. Ve bunda samimiyiz. Fakat diğer taraftan da hiçbir şekilde zerre kadar hakkımızdan dahi vazgeçmeyeceğimizi, bu hakkımızı, hukukumuzu da çiğnenmesine göz yummayacağımızı herkesin bilmesi lazım. Burada gelip kabadayılık yapmaya kalkanlar var, hak iddia etmeye kalkanlar var, böyle koruyucu meleği rolü oynamaya kalkanlar var. Bunların kabul edilmesi mümkün değil arkadaşlarım. Bunlar gelir ve geldikleri gibi giderler. Ve burada bizim çalışmamızdaki esaslar da uluslararası hukuk, iyi komşuluk ilişkileri, mahkeme kararları, teamüller. Yani burada deniz hukukuyla alakalı bu konularda çok ciddi şekilde külliyat var. Bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım. Buna göre buradaki konuların görüşülmesi lazım. Kıbrıs bizim milli davamız. Oradaki kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu 1974 neyse 2020 aynı. Bu duygu ve düşünceleri orada korumaya, kollamaya devam ettik, devam edeceğiz. Bütün bunlara rağmen biz yine de her şeye rağmen diyalog diyoruz arkadaşlar. Diyalog. Yani Yunanistan, Türkiye. Anlaşılması zor olan kabadayılar var.
Ya şimdi Fransa ne hakla geliyorsun buraya? Garantörlük yok, anlaşma yok, herhangi bir söz konusu efendim hak hukuk yok. Sen Avrupa Birliği'nin temsilcisi değilsin. Avrupa Birliği herhangi bir şekilde böyle işbirliği yapıp kuvvet vesaire teşkil etmiş değil. Tek başına çıkıp ben kahramanlık yapacağım. O kabadayılık dönemi geçti. Kabadayılık dönemi geçti. Bunların cevabı çok şey. Biz gerginlik peşinde değiliz, biz ihlal peşinde değiliz, biz kabadayılık peşinde değiliz. Biz çok açık ve net bir şekilde inançla, imanla, efendim bilgiyle, akılla, bilimle hak, alaka ve menfaatlerimizin peşindeyiz. Mantıkla. Bunu da kimse engelleyemez. Üçüncü ülkelerin de ve bu konularda mantıklı, aklı selime bakmalarını ve ancak böyle olursa bu sorun çözülebileceği. Ama siz eğer efendim Güney Kıbrıs'ın ambargosunu kaldırırsanız, dengeleri bu şekilde bozmaya kalkarsanız bu barış değil efendim çatışma getirir. Bu efendim çözüm değil, çözümsüzlük getirir. Bunu da herkesin bilmesi lazım.